Evet.
Merhaba Demir, ne yapıyorsun?
İyiyim. Ablama bir şey pişiriyorum.
Ne pişiriyorsun?
Pişiriyorum.
Yumurta mı yapıyorsun?
Hem yumurta yapıyorum.
Yumurtayı getiriyorum. Çırpmış mıydın?
Ne?
Çırptın mı yumurtayı?
Ha, çıktım.
Hadi dökelim yumurtayı.
Dök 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 dök.
Dökelim.
Şimdi pişirebilirim.
Şimdi pişirebilirsin.
Hani yapacaktık ya bunu. Yumurtanı.
Ne yapacaktın?
Şey yapacaktım. Hani şu anda bunları açıyordum.
Ne o?
Peynir.
Peynir mi? Peynirli mi seviyorsun?
Bir dakika. Kaşar kaşar da kaşar.
Kaşar mı?
Evet kaşar da.
Tamam, at kaşarları içine. Yavaş.
Hani yapıyorduk bunu.
Yap bakalım.
Tamam. Alayım. Yapıştım. Heh.
Tamam, onları da koy içine.
Ne yapıyordum?
Ama hep aynı yere koydun.
Ne?
Peynirleri hep aynı yere koydun galiba. Onları bir dağıtalım mı?
Öyle bak.
Al şöyle şuralara doğru dağıt.
Anlatırım.
Dağıt bakalım.
Ver. Versene.
Verdim canım.
Versene, yumurta yapıyordum.
Evet, Demir ablalarına yumurta yapıyor. Tamam, bence çok karıştırmayalım.
Anne kaçtım da.
Tamam. Al, alayım onu. Böyle bekleyelim birazcık, tamam mı?
Neden?
Sence neden?
Ha, neden?
Pişmesi gerekiyor çünkü. Değil mi?
Kapatalım.
Pişecek aşkım, olmadı ki daha.
Şey.
Ne?
Yumurtayı o yüzden yaptık.
Hmm.
Hemen üstünden çık.
Pişince devam edelim mi?
Ne?
Hadi pişirelim. Demir, yumurta pişti mi?
Piş, pişti.
Tamam. Ocağın altını kapatalım. Kapat ocağın altını. Evet, kapattık.
Şey mi yapayım?
Ben yardım edeyim mi?
Oldu.
Tamam.
Şimdi oldu.
Oldu. Dur.
Şimdi açacağız, yiyeceğiz.
Şimdi rahat rahat yiyeceğiz.
Oh, çok güzel kokuyor.
Nasıl kokuyor?
Çok güzel.
Çok mu güzel?
Allah biz yaptık.
Evet. Hadi bize afiyet olsun.
Afiyet olsun. Görüşürüz.